Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mikrop deneyi yapacağız. Malzemeler birazcık deterjan, bir, birazcık süt, birazcık karabiber, bir, bir tane de pamuklu çubuk. Hemen sütümüzü döküyoruz. Döküyoruz, döküyoruz, döktük. Karabiberden her yerini kaplayacak şekilde. Yeter değil mi? Aynen.
Evet.
Sonra pamuklu çubuğumuzu deterjana sürüyoruz. Zoom yap anne. Ve boom. Niye olmadı? Hah. Şöyle açıldı. Biraz daha avlayalım. Böyle istediğiniz gibi mikroplar görebiliyorsunuz. Biraz daha alıyorum ya. Şöyle. Heh. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Direkten yani istediğiniz gibi böyle çatlak gibi oldu mesela. Getir anneciğim. Ve mid ve mid ve videomuz bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni atmayı unutmayınız. Bunlar sizin için yapıyoruz.